Hayvanlarda beslemişler, önlerine koymuşlar falan. Hayvanlar psikolojileri bozulmuş, süt vermemişler. Doğal ortamda serbest olarak dolaştıkça ve o şekilde süt vermelerinin arttığını söylemiş tabii ki veterinerler. Hayvanların Türkiye'de psikolojileri bozulmuş çünkü kaçmasın diye ayaklarını bağlamışlar falan. Bu onlar.
Dora kesiyor da.
Tamam. Zaten iniyoruz. 5 dakika iniyoruz.
Su varsa alabilir misin?
Tamam. Şimdi hemen zaten sağ tarafta bir süpermarket görüyorsunuz. Buradaki boş zamanımızda bir de buranın süpermarketi, yani süpermarket ihtiyacı olan varsa buradaki süpermarketi de kullanabilir.
Hollanda.
Biz aracımızı şuradaki otobüs gibi bırakacağız. Oradan terk edip içeriye doğru bu balıkçı köyüne gezeceğiz. Ve ben liman kısmında yürüyerek, evet değil, yürüyerek 15 dakika diyebilirim bir turumuzu. Ondan sonra da bir 45 dakika boş zamanımız olacak fotoğraf çekmek için veya gelip süpermarket alanında. Bunların pislikleri diyelim ya da tezek.